Şimdi biri geliyor. Normalde hep yanımda olması gereken biri bugün yanımda yoktu ilk bu şarkılara kadar. Çünkü şimdi onun şarkısını söyleyeceğiz. Her zaman bana bek yapıyor. Bugün ben ona bek yapacağım. Benan'ın ilk çıkış şarkısı Bilmiyorum için Beno için bir alkış.
İyi. Herkese selamlar. Kamu spotu yapayım su için.
Yeah.
Ya.
Bas, bas.
Bilmiyorum. Boş konuşan tüm çeneleri Sona doğru tam gaz giden bir araçtayım sanki, nedense durakta inmiyorum.
sabırla dinliyorum.
Sisli yolum. Buna rağmen inatla camdan izliyorum. Uzakta umudunu kaybetmiş dolaşan bir Beno gözlüyorum. Özlüyorum doyamadığım güneşli günlerimi. Her şeye rağmen hayata tutunan sabırlı inançlı ellerimi. Görmedi mi kimseler gözünün içinde savaşan ülkeleri. Söz gelimi andırır kaderim 13'üne basmış bir gelini. Gel gelelim ne var ki dostum, hepimiz topraktan geleniz. Sonumuz yine ora, yarın hayır ola, var mı gelen yoktur be tabi. Dengeledim sonunda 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 her şeyi dengeledim. Geçmişin eksisi bugünün artısı, tartıda var benim. Kan benim.
Dengesiz duygu durumlardayım. Sonunu bildiğim bir filmin tekrar başında mıyım bilmiyorum. Bilmiyorum. Dengesiz duygu durumlardayım. Sonunu bildiğim bir filmin tekrar başında mıyım bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kan, kan, kan. Ben geleceğim. Ele geçirip kendimi katledeceğim. Küllerinden doğan anka kuşu gibi kendimi gerçekleştireceğim. Res çekeceğim. Kötü kadere karşımda diz çöküp pes edeceğim. Ant içeceğim. Geri dönmek yok, gerekirse kilolarca kan içeceğim. Arıyorum hala bulamadım mana. Çıkıyorum ara basamakları. Düşüyorum dara, bu nasıl bir dava? Hakimi bile yok anlamadım. Geçemedim kâra, geçsem neye fayda? Hiç akmadı ki nasıl damlasın. Kafatası patlak, kankası saltak, melodisi atlas, tam takımız, kantarımız. Tartıyor derdi bir limiti yok adamın. Ortamımız zombi dolu, yaşayanı bulmak zor sanırım. Kurtulalım. Demir aldım ben o limandan doğru adım. Size iyi geceler, yaşanın geceler, kılığını meceler.
Uygun adım, uygun adım lan.
Dengesiz duygu durumlardayım. Sonunu bildiğim bir filmin tekrar başında mıyım bilmiyorum. Dengesiz duygu durumlardayım. Sonunu bildiğim bir filmin tekrar başında mıyım bilmiyorum. Bilmiyorum. Dengesiz duygu durumlardayım. Sonunu bildiğim bir filmin tekrar başında mıyım bilmiyorum. Bilmiyorum.
Benan lan.
Ya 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 ya.